Selamünaleyküm arkadaşlar, kardeşler, abilerim, bacılarım. Ekmiş olduğumuz fasulyelerimiz büyüdü. Hasat zamanımız da geldi. Zaman nasıl akıp gidiyor anlayamıyoruz. Evet, şöyle fasulyelerimiz oldu. Tam yemelik. Şimdi bunları toplayacağız. Bunları
Uğur, mor fasulyeleri bir göstersene.
Mor fasulyelerimiz şöyle. Bunlar da mor fasulyelerimiz. Arkadaşlar bunlar piştikçe dağılmıyor. Çok lezzetli oluyor.
Ve yeşile dönüyor.
Ve yeşile dönüyor. Gerçekten de harika bir fasulye. Tavsiye ederim. Şöyle bunları toplayacağız. Yemeği çok harika oluyor. Piştikçe özleşiyor, dağılmıyor. Özelliği bu. Bir de piştikçe bu mor fasulyeler yeşilleniyor.
Uğur bak yukarıda var, onlar büyük. Bak bak oradakiler büyük. Ha bak elin yanında bak, bilen yanında, bilen yanında.
Şunlar mı? Dur dur. Şunlar da alayım. Bunlar da alayım. Şunlar diyorum değil mi?
Ha onu, evet evet. Aha. Bayağı yine var o değil mi? Bak şurada yukarıdakiler de olmuş Uğur.
Hangi şunlar mı?
Ha bak şu üstte var ya.
Ben onları alacağım. Bunları alacağım. Bazıları yeşille karışmış.
Bazıları yeşille karışmış herhalde onun.
Aynı cinste. Sadece yeşil, mor. Bunlar aynı cins.
Şu da olmuş Uğur şu. Ha onlar.
Renkleri bunlar piştikçe yeşilleniyor. Evet arkadaşlar, fasulyelerimizi inşallah toplayıp yiyeceğiz.
Şöyle de burada kabaklarımız var. Bunlar da bal kabağı.
Evet. İstanbul'dan geldik. Hiç meyve sebze ekmedik bu zamana kadar. Ama demek ki yapabiliyormuşuz. Üstesinden gelebiliyormuşuz. Geldik. Geldiğimiz günden beri hiç boş durmadık. Kurbandı, kuzuydu, tavuktu derken şimdi de meyvelerimiz oldu. Zepselerimiz oldu. Zepselerimizi topluyoruz.
Fasulyeleri. Ha? Onları bir topla bakalım da.
Fasulyelerimizi toplayalım. Ondan sonra badılcanlar var. Badılcanları da toplayacağız.
Uğur, fasulye toplama bitti mi?
Bugünkü hasılatımız bu. Görüldüğü gibi organik fasulyelerimiz morlu yeşilli.
Bir bakayım şöyle.
Organik. Bugünkü hasılatımız.
Mor fasulye olur mu demeyin de.
2 günde bir bu kadar toplarız herhalde.
Maşallah.
Evet.
Yine 2 kilo var herhalde değil mi Uğur?
Tabii. 2 kilo var. 2 kiloya yakın. Annem babam bir fasulye olmaz burada diyorlardı. Biz zoru başardık. Fasulyelerimiz oldu. Toplamaya başladık.
Şimdi ne topluyoruz?
Şimdi de patlıcan, biber ve salatalıklarımızı toplayacağız. Salatalıklarımızı da şöyle kopardım da daha yeni yeni oluyor onlar da. Şimdi şöyle kabaklarımız var. Tarla kabaklarımız var.
Domateslerimiz de hemen hemen oluyor.
Onlar olsun Uğur ya. Onlar çok da.
Şunu alalım mı mor olanı?
Yok, biraz dursun onlar. Niye biliyorum, evde domates var.
Şurada da var gibi de var.
Onlar biraz durak olsun da.
Hafta çürümez herhalde değil mi?
Ha, yok, onları taze kahvaltıda koparalım da.
Tamam. Gel.
Şimdi biberi, domatesi, patlıcanı.
Şurada salatalıklarımız var. Onlar çiçeğe daha.
Var mı bunun içinde Uğur? Şu an vardı, topladım onları.
Bir tane var, bir tane aldım buradan.
Ha.
Bak bir tane de burada var Nurgül.
Onlar da çabuk küllendi ya. Bak şu altta var Uğur orada.
Bak şurada var. Şöyle. Bunlardan bayağı topladık ya. Değil mi?
Yine pazardan da almıyoruz. Bize yemeğe yetti tazecik.
Pazardan almıyoruz. Bak şurada da var.
Şurada da var Uğur ama. De orada var bak büyük Uğur. Heh, orada.
Aa, şu var bak. Gördün mü?
Hani o nasıl bayağı büyük herhalde değil mi?
Şöyle.
Oo maşallah.
Salatalıklarımız. Başka nerede var dedik?
Orada var da o küçük. Demin o senin kopardığını söyledim ben de.
Yok, şöyle salatalıklarımız var. Şöyle kavunlar.
Köy patlıcanı.
Şöyle kavunlarımız var. Şöyle iki tane dökmüş. Ablalarım, bacılarım, patlıcanlarımızı da toplayalım şöyle. Patlıcanlarımızı da.
Bunlar köylü patlıcanı.
Bunlar patlıcanlar çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Köy patlıcanı bunlar.
Bunlar etten daha lezzetli oluyor Uğur değil mi?
Şöyle şöyle fazla, biraz daha büyür bunlar da. Fazla büyümez yani, uzun olmaz.
O zaman da çekirdekli olur. Bak şu taraftaki de büyük Uğur.
Çekirdekli olur. Şunu alalım. Şey olmuş. Hangisi dedi bu?
Bak bak şu tarafta var Uğur.
Bunda mı?
Ha, o büyük bak.
Bu mu?
Evet.
Şöyle.
Uğur var ya, onları ayrı dikseymişmişiz içine hiçbir şey karıştırmadan.
Vallahi ya. Bunları da babam gibi olmaz dediler.
Yarı biber.
Bize zor, ben zorla diktim bir de bunları.
Evet. Yoksa iyi olacakmışmış. Uğur şu da var Uğur bak.
Yani yaptık. Ha, nerede?
Heh, kavun o da orada var.
Şu mu?
Öbürkü küçük mü?
Şu mu?
Hı hı.
O küçük ya.
Neyse o biraz büyüsün ya, önemli değil.
O biraz büyüsün.
Şunlar var.
Burada var.
Bunlar biraz daha küçük.
Küçük değil mi?
Şu ileriye bak bakalım Uğur. Şurada. Orada yok mu?
Hangisinde? Bunlar dökmedi ya. Bunlar da yok.
Aslında onların ucaları var.
Var da. İnşallah olur onlar da ya. Bir de şurada var patlıcanlarımız. Onlara da bakalım.
Patlıcan daha önce topladık.
Topladık evet. Öyle olmasa bayağı.
Patlıcan topladık.
Çocuklara gönderdik. 2-3 sefer değil mi?
Çocuklara gönderdik. 2 sefer yemeğini yaptık biz. Bize yetiyor. Pazardan almıyoruz.
Şu patlıcan biraz cinsi farklı.
Pazara son verdik. Pazar.
Uğur bak orada fasulye varmış.
Nerede?
Gördün mü şurada bak.
Ya bu fasulyeler oluyor da bu börülce diyoruz değil mi biz buna?
Evet evet.
Börülce diyoruz da bu nedense bunda verim alamadık ya.
Bu sulanmayacaktı. Suladık da ondan mı oldu acaba? Tarlada normalde susuz yetişiyor değil mi Uğur bu?
Susuz yetişiyor da azdı mı ne oldu? Ben onu anlayamadım yani.
Evet evet. Aslında bu çok güzel döküyor bak.
Yani suyu da sevmiyor. Biz de bunları patlıcanların içine ektik.
Bak Uğur bak fasulyeleri. Şunlar karnakara fasulye diyorlar buna aslında da. De çok da fazla dökmedi değil mi? Vardır yine belki onların altlarına falan bir bakalım. Uğur orada hangi patlıcandan var?
Burada bir şey patlıcanı var. Şu uzun patlıcanı.
Uğur şunu al da kızartalım.
Bu da bak.
Aha, şurada var bak.
Nerede?
O, köy patlıcanından Uğur. O büyümüş, çok büyümüş hem. Şurada. Onu bir koparsan.
Maşallah o iyi büyümüş ha. Şunlar zarar vermeyeyim diye diyorum. Börülceleri sen diktin ya. Şunu diyorsun değil mi sen?
Hı hı, o iyi bak. Burada bir patlıcan güzel olacakmışmış ya.
Bu da iyi. Şu nasıl?
Hani?
Bu küçük.
O birazcık daha.
Bu biraz daha olsun. Şunda var.
De Uğur o uzundan var da.
Nerede?
Onu kızartalım dedim.
Şunda var mı bak. Şurada var.
Hı, o da güzel.
Şunda var bak. Nerede var dedin sen diye orada var dedin değil mi?
Hı hı, evet orada o tarafta var.
Bu tarafta var mı başka? Baksana. Şöyle benim göremediğim, senin gördüğün.
Ha, şunları bir toplayalım. Nasıl olmuş Uğur biberler?
Biberlerimiz de baya döktü.
O, tazecik ya, o kadar güzel oluyor ki şunlara bak.
Tazecik. Hormonsuz. Sadece <laughs> inanmazsınız ama beslediğimiz koyunların gübrelerini attık diplerine. Tavukların gübrelerini de attık.
Organik.
Hiç ilaç vermeden yetişti.
Uğur onlardan biraz daha koparsaydık. Onlar kızartmaya güzel oluyor ya.
Kızartmaya şuradan da topluyorum. Şunları görmemişiz bak. Bunlar bayağı büyümüş, görüyor musun?
He, onlar büyümüş.
Bak.
Tatlı mı onlar, acı mı Uğur?
Bakacağız, kızartırız. Kızartma da iyi olur bunlar ya. Şuna bak.
Acı ha. Oo.
Görüyorsun değil mi?
Tazecik. Bir de onlardan bayağı cizdik ya acı olanlardan.
He.
Çok güzel biberler.
Biberlerimiz gerçekten de güzel. Bayağı döktü. Dökmeye de devam ediyor. Bunlar yaz boyunca döker böyle. Biz de toplarız. İnşallah. Bunları kurutuyoruz biz. Toz biber haline getiriyoruz. Acı olanlarını. Tatlı olanlarını da şey yapıyoruz değil mi? Kuruttuktan sonra kızartıyoruz bunu.
Evet evet, kışın haşlıyoruz onları.
Haşlıyoruz kuruttuktan sonra.
Haşladıktan sonra kızartıyoruz. Üzerine sarımsaklı yoğurt döküyoruz.
Sarımsaklı yoğurtla çok güzel oluyor. Ben beğeniyorum. Eşim de yapıyor. Beraber yiyor.
Onlardan biraz toplamayacağım mı Uğur? Onlar da var bak kızartmalık.
Ben de. Şu mu? Acı biber.
Şu taraftan. Şu taraftan. Uğur ne yaptın? Toplama işi bitti mi?
Evet, biberlerimizi, patlıcanlarımızı topladık. Patlıcanlarımızı topladık, biberlerimizi de topladık. Biberlerimizde acısı var, tatlısı var. Kahvaltılık biberlerimiz var. Şöyle organik.
Oh, biberlerin güzelliğine bak.
Dalından taze taze.
Domatesler de yok değil mi? Onlar bir kahvaltı.
Domatesler pembeleşmiş. Birazdan şey olacak.
Onlar evet.
Kahvaltı var. Bugünkü hasılatımızı topladık. Ablalarım, bacılarım, kardeşlerim.
Fasulyelerimizi topladık. Patlıcanlar altta kaldı.
Şöyle. Patlıcanlarımız altta kaldı. Değişik değişik iki cins patlıcanımız var. Bir şöyle
İnce patlıcan.
pazar patlıcanı ince. Şunlar da bizim kendi yöremize has patlıcanlarımız. Bunların musakka yemekleri çok harika oluyor. Karnıyarık yapabilirsiniz. Patlıcan gömmesi yapabilirsin. Çok güzel oluyor. Evet.
Bugünkü hasılatımız da bu kadar.
Bugünkü hasılatımız bu kadar.
<laughs>
Köyde yaşantımız devam ediyor. Evet, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Videomuzu izleyip beğendiğiniz için size teşekkür eder. Hayırlı günler, hayırlı işler dilerim. Allah'a emanet olun. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.